Nevşehirspor'da bir dönem oynayan Cüneyt Ertopçu hayatını kaybetti. Göztepe'nin altyapısından yetişen Cüneyt Ertopçu tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen bir sezonunda Göztepe formasıyla profesyonel futbol kariyerine başlayan kaleci Cüneyt Ertopçu bir süredir tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Göztepe'nin altyapısında yetişen, dört yıl boyunca sarı kırmızılı takımın kalesini koruduktan sonra Denizlispor, İzmirspor, Nevşehirspor ve Mudurnuspor'da oynayıp kariyerini sonlandıran Cüneyt Ertopçu, daha sonra da çeşitli kulüplerde antrenörlük görevinde bulundu. altmış iki yaşında vefat eden Ertopçu için Göztepe'de taziye mesajı yayımlandı. Kulüpten yapılan açıklamada, altyapımızdan yetişen bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen bir sezonunda Göztepe'mizde profesyonel olan ve A takım formamızı dört yıl boyunca terleten Cüneyt Ertopçu'nun vefat ettiği haberini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve camiamıza başsağlığı dileriz ifadelerine yer verildi.